Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin sevilen iki oyuncusu Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun bugün sete ait olan özel bir kamera arkası videosu muhabirler tarafından çekildi ve sizler de Afra Saraçoğlu'nun, Mert Ramazan Demir'in ve Diren Polatoğlu'nun setten özel videosunun çekildiğini, Afra Saraçoğlu'nun sette kaldığını, Mert Ramazan Demir'le Diren Polatoğlu'nun bir kafeye doğru yürüdüklerini görüyorsunuz. Bu özel video ile ilgili sizlerin düşünceleri nelerdir? Mert'in Afra'yı da aldattığı magazin sayfalarında paylaşılıyordu. Lakin böyle bir şeyin olmadığını, gerginliğin yaşandığı da söyleniyor. Sizler bu video ve Afra ile Mert'in ilişkisiyle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Lütfen kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.